Moon Show adlı programımıza hoş geldiniz ve ne yazık ki Bitcoin şu anda daha da derin bir düşüşe geçiyor. Ve şu anda aslında bu yeşil çizginin altına iniyoruz ki bu çizginin Bitcoin için önemli bir destek olduğunu söylemiştik. Aslında Bitcoin'in burada destek bulma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünmüştüm. Ama gördüğünüz gibi burada herhangi bir destek almıyoruz ve düşüş senaryosu şimdi gerçekleşiyor. Ayı senaryosu ise maalesef daha önce de ifade ettiğim gibi şu şekilde gerçekleşebilir. Bu ayı bayrağı formasyonu Bitcoin'i potansiyel olarak elli bin dolar seviyelerine kadar düşürebilir. Şimdi elli bin dolarlık Bitcoin elbette altcoin'leri tamamen yok ederdi. Yani altcoin'ler zaten tamamen yok olmuş durumda. Ama bu daha da kötü olurdu. Umarım böyle bir senaryo gerçekleşmez. Ama burada gerçekten ne olabileceğine gelirsek, eğer buraya yatay bir çizgi çizersek tam buraya koymak istiyorum. Bunu daha önce de dile getirmiştim sanırım, bu çizgi tam da bu civarlarda. Ee, bir bakalım, evet, orada yetmiş bin gerçekten de çok önemli bir seviye. Ve açıkçası bu kaydı yaptığım şu anlarda yetmiş bin seviyesine giderek daha da yaklaşıyoruz. Bu yüzden sanırım geldiğimiz bu noktada yetmiş binin gerçekleşmesi neredeyse garanti gibi duruyor. Şey, şu anda talihsiz olan bir diğer şey de Bitcoin'in burada yeni bir dip seviyesi oluşturmuş olması ve ne yazık ki haftalık zaman diliminde de herhangi bir boğa ayrışması göremedik. Bu da gerçekten çok talihsiz bir durum. Yani Bitcoin için şu anki görünüm gerçekten de oldukça düşüş eğiliminde. Bunu açıkça belirtmeli ve bunun sadece mevcut durumun bir sonucu olduğunu net bir şekilde ifade etmeliyiz. Şimdi e, yükseliş için bir işaret var ve size burada Hopium'u göstereceğim. Ama bunu yapmadan önce aşağıdaki bağlantıdan BloFin'e kaydolduğunuzdan emin olun lütfen. Eğer bu bağlantıya tıklarsanız benim linkimle tam altı yüz U S D T kazanma şansınız olacak. Bunlar elde edebileceğiniz vadeli işlem bonuslarıdır. Şimdi yüz dolar yatırın, otuz dolar bonus kazanın. Detaylar aşağıda. Mutlaka gidip kontrol edin. E, buradaki fiyata geri dönecek olursak bence Bitcoin fiyatına bakarsanız iyi diyebileceğimiz iki şey var. Uh, öncelikle Bitcoin şu anda haftalık zaman diliminde aşırı satış bölgesine girmeye çok yakın bir konumda ki bunu daha önceki ayı piyasasının dibine yakın bir zamanda ve ondan da önceki ayı piyasasında da yaşamıştık. Yani bunu görmek iyi bir şey çünkü bu aslında dibe çok yakın olduğumuz anlamına geliyor. Yani evet, eğer bu sana bir nebze olsun teselli veriyorsa bunun hiç de teselli edici olup olmadığını bilmiyorum ama en azından bir şeydir. Ve tabii ki bir tane iyi şeyimiz var. O da e, C M E boşluğu. Yaklaşık seksen bir bin dolar seviyesinde bir C M E boşluğu var. Kısacası bu C M E boşluklarını doldurmayı severler bu yüzden.
Gerçekten de bence şu an sadece geçici bir kapitülasyon yaşıyoruz. Bu Bitcoin ve altcoin'lerin son kapitülasyonu ve önümüzdeki haftalarda Bitcoin'in toparlanacağını düşünüyorum. Bu yüzden de tam dibi yakalamak için bazı uzun pozisyonlara umutla girmeye devam ediyorum. E, bence buradaki yetmiş bin önceki büyük dirençte bunun için çok büyük bir seviye olacak ve lütfen bir beğeni bırakın. Eğer iki bin beğeniye ulaşabilirsek kesinlikle inanılmaz olurdu. Ama evet, yani şu anda çok güçlü bir yükseliş işareti olan bir C M E boşluğu mevcut ve hemen altımızda da oldukça büyük bir destek seviyesi bulunuyor. Dolayısıyla Bitcoin'in yetmiş bin doların altına inebilmesi için gerçekten de ciddi bir satış baskısı oluşması şart. Ve açıkçası kimin satış yapacağını ben de pek bilmiyorum. Çünkü tanıdığım herkes şu an alım yapıyor. Biliyorsun Michael Saylor gibi. Ben de arkadaşlarım da kim satıyor ki? Gerçekten anlamıyorum şey. Eğer yetmiş bini aşağı kırarsak o zaman altmış binde hala bir destek noktası olacaktır. Bence altmış bin olabilecek en kötü senaryo gibi duruyor. Bitcoin'in elli bin dolara kadar çıkmasının nasıl mümkün olabileceğini göremiyorum. Gerçekten de böyle bir şeyin olacağını sanmıyorum. Peki şimdi tüm bu e, Jeffrey Epstein'la ilgili yayılan F U D yüzünden mi düşüş yaşıyoruz? Bilmiyorum. Çünkü Bitcoin'in şu an neden düşmesi gerektiğini anlamıyorum. Ama insanlar Jeffrey Epstein'in Satoshi olduğunu söylüyor ki bu açıkça doğru değil. Eğer bu konu hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz şeye Crypto Kids kanalına bakabilirsiniz. Çünkü o Jeff Jeffrey e, Epstein hakkında gerçekten harika bir video hazırlamıştı. Yani temel olarak şuraya bir bakalım. Şey, burada Epstein'in Satoshi olduğunu söylüyor. Bunu gidin şunu izleyin. İnsanların konuştuğu tüm Jeffrey Epstein saçmalığını e, çürüten çok önemli bir video. E, bu doğru değil. Şey, yani evet, Bitcoin'in şu anda neden bu kadar düştüğüne dair hiçbir fikrim yok. Gerçekten de anlam veremiyorum. Hiçbir mantığı yok. Bu yüzden bence bu harika bir alım fırsatı. Eğer elinizde satacak U S D T, fiat para veya gayrimenkul varsa hemen şimdi Bitcoin alın. Bu gerçekten harika bir fırsat. Bunu en az dört yıl boyunca elinizde tutarsanız kesinlikle yanlış yapmazsınız. Evet, belki biraz daha düşebiliriz buralarda ama eninde sonunda mutlaka yükseleceğiz. Bu sadece e, inkar edilemez bir gerçek. O acı gerçeğe dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Ve bir beğeni de bırakmayı unutmayın. Bu çok önemli. Ethereum'a hızlıca bir göz atalım. Çünkü Ethereum şu anda tam anlamıyla yerle bir oluyor. Ve e, Ethereum'dan bahsetmişken e, hayatımda gördüğüm herkesten daha fazla riski Ethereum üzerine alan tek bir adam var. O da Tom Lee. Şey, sanırım yaklaşık on bir milyar dolara Ethereum satın aldı ve şimdi altı milyar dolar zararda. Yani altı milyar dolarlık gerçekleşmemiş bir kayıp ki bu elbette akıllara durgunluk verici.
Ve e, bu noktada Ethereum'un toparlanacağını sanmıyorum. Şöyle ki bu mavi çizgiyi kırdık ve her zaman söyledim ki eğer mavi çizgiyi kırarsak o zaman Ethereum çok çok daha aşağı inebilir. Yani e, BloFin'de burada görebilirsiniz ki Ethereum için bilirsiniz bir sonraki büyük destek potansiyel olarak burada e, belki iki bin dolar civarında olabilir. Eğer bu başarısız olursa o zaman tekrar bir buçuk K'ya düşeriz. Yani tam da şu anda Ethereum için durum çok kötü görünüyor. Umarım Tom Lee'nin burada e, dipten alacak daha çok parası vardır. Çünkü düşmeye devam edebilir. Bu Ethereum'un ne yazık ki e, acı gerçeği ve Ethereum'un değer kaybetmesiyle ilgili sorun şu ki elbette bu diğer tüm tokenların da tamamen yok olduğu anlamına geliyor. Burada bir örnek ele alalım. Şey, nasıl bir örnek versek ki? Hani iyi bir örnek ne olabilir? Popüler mi? Ee, açıkçası bilmiyorum ama BloFin platformunda bunların hepsini burada alıp satabilirsin. Ee, şey, Hyper'ın durumu muhtemelen pek de iyi değil. Evet, maalesef. Ee, peki başka ne var? Başka nelere bakabiliriz? Yani e, eğer yüzde kazançlarına bakacak olursak hepsi, evet hepsi oldukça kötü durumda. Hepsi oldukça kötü durumda. Monero ne durumda? O, o iyi bir tane. O gizlilik, e, gizlilik anlatısı oldukça iyi gittiği için e, gerçekten çok iyi gidiyor. Bu yüzden Monero bence e, genel olarak iyi bir alım. E, ama şu anki piyasa koşulları hakkında pek emin değilim. Shiba ise çok kötü gidiyor. Şey, A D A, bakın A D A resmen dibe vuruyor şu an. Yani bakın eğer elinizde bir sürü U S D T boşta duruyorsa şu an altcoin almak aslında çok iyi bir indirim fırsatı. Ama altcoin'lerin sorunu düşmeye devam edebilmeleri. Fakat altcoin sezonu bir noktada gelecek, değil mi? Bu, bu bir gerçek. Asıl soru ne zaman? Peki o gerçekleşene kadar riski ve olası kaybı göze alabilecek misiniz? İşte büyük soru bu. Çoğu insan için cevap e, muhtemelen hayır, değil mi? Yani evet, lütfen bir beğeni bırakın ve yarın görüşürüz. E, yarın bir sürü video çekeceğim, canlı yayında olacağım ve e, sizi rahatlatmak için elimden geleni yapacağım. E, BloFin eğitimimi görmediyseniz hemen şuradan bakın. Şimdi tıklayın, orada görüşürüz. Güle güle.